Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlerle güzel böyle çiçek e, motifi çalışacağım. E, sizlerle paylaşmak istedim. E, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar herkese sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler diliyorum. Şöyle koton iplerle e, çalıştım. Pembe, beyaz, e, şöyle ebruli yeşil. Elimde olan iplerle çalıştım. E, şimdi başlayalım. yirmi beş otuz santim kadar zincir örüyorum. Her türlü ipten yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi ben zincirimi böyle ördüm ve dönüyorum. Ee, beş altı tane zincir e, böyle e, bırakıp bir tane zincirimin ortasına batıyorum. İki zincir çekiyorum ve bu battığım trabzanımın dibine batıyorum aynı yere. İki zincir çekiyorum, örüyorum ve iki zincir boşluk bırakarak üçüncü zincirimin ortasına batıyorum. Şimdi battığım trabzanımın yine aynı ortasına, aynı yere batıyorum ve V şeklinde örgü oluşturuyoruz. Model oluşturuyoruz. Şimdi iki e, zincir bırakıp tekrar yine üçüncüye batıyorum. İki defa da çekiyorum. Üzerine alıyorum tığımın. Bir iki zincir çekip yine aynı battığım trabzanın, trabzanın ortasına batıyorum. Zincirimin ortasına. İki defa da çekiyorum. İki zincir üzerine alıyorum ve tekrar yine üçüncü zincirime batıyorum. İki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Tığımın üzerine alıp tekrar yine batıyorum böyle dibine. Şöyle V oluşturuyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Kafesler yapıyoruz ve V şekilleri modeli oluşturuyoruz ve zincirin bitene kadar böyle yapacağım ve zinciri buradan eğer fazla gelirse gözünüze e, buradan bırakabilirsiniz fazlasını. E, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. E, Motifinizi, çiçeğinizi. Şimdi ben sonuna kadar geliyorum böyle bu zincirimin sonuna kadar. Evet, zincirimin sonuna geldim. Arkadaşlar şöyle batıyorum. Yine iki e, zincir ileriye batıyorum. Dönüyorum. İki zincir çekiyorum ve tığımın üzerine alıyorum ve buraya sekiz tane trabzan yapıyorum. Örüyorum. sekiz trabzan ve üzerine alıyorum tığımın üzerine. Aradaki boşluğa, kafese batıyorum ve çekiyorum. Şimdi yine tığımın üzerine ipimi alıp sekiz tane trabzan. Yine istediğiniz renkte, istediğiniz e, iplerle yapabilirsiniz. Bu ilk sırayı e, iki sırada yapabilirsiniz. Ben tek sıra halinde yaptım. Yine sekiz trabzan oldu ve üzerine alıyorum tığımın üzerine. Aradaki kafesi boşluğa batıyorum. Yine şimdi sekiz trabzan. Bakın. Her yerde kullanılabilecek bir e, çiçek motif modeli. Kıyafetlerde, kırlentlerde kullanılabilecek bir kullanılabilecek bir güzel bir çiçek diyelim. Böyle devam edeceğim. Sıra sonuna kadar. Buranın e, gergin olması e, daha güzel e, kıvrılmasını sağlayacak çiçeğimizin. Şimdi ben bunu bitireyim. Sıra sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Şimdi çiçeğimi e, düz kısmını böyle içe doğru kıvırıyorum arkadaşlar.
Bıraktığım iple ters, tersini çevirip şöyle alt kısmını çevirip iğne taktım ve şimdi dikeceğim bunu. Şimdi alt kısmına yaprak çalışacağım. beş zincir çekiyorum. Dönüyorum ve başladığım yere batıyorum. Çekiyorum. Bir zincir çekip şimdi sık iğneyle bu zincirimi dolduruyorum. Kapattım. Evet, sık iğnemizi tamamladık. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. altı zincir ve iki tane boşluğuma batıyorum şöyle sık iğne olarak. Üzerine alıyorum şimdi üç tane trabzan yapıyorum. Sırayla zincirimin boşluklarına batarak.
Üçüncü boşluğa, zincirimin boşluğuna batıyorum. İki tane boşluk bırakıyorum. Şöyle üçüncü boşluğa batıyorum. Altı zincir. İki tane sık iğne batıyorum zincirime, boşluklara. Şimdi üzerine alıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum ve üç tane trabzan batıyorum. Zincirimin boşluklarına batıyorum. Ve üçüncü boşluğa batıyorum ve böyle iki tane yaprak oldu. Altı tane yaprağımız olacak. Son yaprağımdayım. Altı zincir ve iki tane sık iğne. Şimdi üzerine alıp üç tane trabzan yapıyorum. Yapraklarımı oluşturmuş oluyorum böylelikle. Çok zevkli yapması. Elinizde elinizde artan iplerle yapabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Bakın. Çok hoş oldu. Şimdi şöyle ipimi uzun bırakıyorum. İpimi şöyle ortasından geçiriyorum. Uzun bıraktığım ipimi yaprağımın ortasından geçireceğim. Evet. Şimdi diğer yaprağıma geçiyorum. Şimdi diğer yaprağımızı yapıyoruz. on iki zincir çektim. Üzerine alıyorum tığımın üzerine e, ipimi ve şöyle batıyorum zincirimin boşluklarına. üç tane tek seferde çektim. Şimdi iki defa da çekiyorum. Zincirimin boşluklarına batıyorum.
Tek seferde çekiyorum yine. İki defa böyle battım. Şimdi iki defa aynı yere batıyorum arkadaşlar. Yaprağımın şöyle uç kısmına bir tane daha. Şimdi devam ediyorum. Şimdi üç. İki defa da çekiyorum. Tek seferde çekiyorum. Şöyle uç kısmına geldim. Şimdi zincirlerimin boşluklarına batıyorum, dolanıyorum. Yine tek seferde sık iğne yapıyorum. Yaprağımın etrafını yine böyle dolanıyorum. Zincirlerimin ortasına batıyorum. Şurada dönerken iki, iki tane batabilirsiniz.
Evet, şimdi yine uç kısmına geldim. Şöyle ve e, ipimi alttan şey yapıyorum, yürütüyorum arkadaşlar. Yine zincir işi yapıyorum. Altından yürütüyorum, çekiyorum. Alttan alıyorum, çekiyorum. İpimi altta tutuyorum, bırakıyorum şöyle. Tığımla çekip çıkartıyorum. Zincir işi yapmış oluyorum arkadaşlar. Evet. Yaprağımızı bitirdik. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçiyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu yaprak, e, gül. Şimdi ben böyle elimde bir e, çöp şiş var arkadaşlar. Şöyle kesiyorum ucunu. Şimdi silikonla şöyle yapıştıracağım.
Ortasına yapıştırıyorum. Şimdi bu yaprağımı alıyorum ve ortasından takıyorum. Şimdi bu altından yapıştırıyorum. Şimdi şişimi saracağım. Şimdi bu yaprağımda sıra. Şöyle yapıştırıyorum. Ve yine sarıyorum şöyle.
Elinizde olan ipleri değerlendirebilirsiniz. Kendinize dekoratif böyle güzel e, güller, çiçekler yapabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz.